Arkadaşlar merhaba. Burası yeni tatil yerimiz, işte geldik. Böyle yerler var. Burası bir taş ev, yani taştan her yeri. İçi de taştan. Böyle zeytin ağaçları var. Bizim arabalar. İki araba. Dedemler de var. Böcek kondu şu an ekranıma gitti. Böyle. Keşke ekranda görebilsiniz. Bildiğim böcek kondu. Yani böyle denize sıfır, biraz göstereyim deniz yerlerini de. Arkadaşlar fazla sallanıyor olabilir hayatımda yani. Hiç vlog çekmedim. Bir tane deniz videosu attım. Zaten. Şöyle. Hala daha her yerimiz şeyle. Abi nasıl tutacağım? Bana yorum yok. Abi yardım edin. Bu ne? Denize gireceğiz birazdan. Hamak var işte, orada gösterdim bilmiyorum. Hamağa bu arada ben binemiyorum. Gerçekten. Hamağa binemiyorum. Hamağa binemeyen ilk kişi ilan edilebilirim. Yollar taş. Gül galiba bunlar. Gül, evet. Bunlar herhalde yanıyor. Şey. Böyle buradan gözükmüyor şey ama deniz var. Yani böyle. Kuzenimle geldik. Burada bir de kuzenim var. Dedemlerle geldik. Zaten biz bir yerdeydik zaten. Dün de balkonu gösterdim. Son gün bir göstereyim dedim. İşte şimdi buradayız. Böyle bir yer. Yani arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.